Evet, gayet sıcak bir ortamda son konuşmacı olmanın dezavantajıyla konuşacağım. Ama konum gereği zaten sanat netice vermektir. Estetik değer taşıyan netice vermektir. Dolayısıyla ben de böyle kısa bir netice vermeye çalışacağım inşallah. Yıllardır ya da İslam tarihinin çeşitli zamanlarında çok karşılaştığımız İslam, sanat ve estetik yan yana getirilemedi. Ve bu getirilememe sebebiyle de insanlar estetik değer taşıyan eserler ortaya koymaktan uzak, sadece hüküm veren, baş alan, baş kesen, efendim, kendisini zaman zaman yönetim erki sebebiyle Allah'ın yerine koyan, yeryüzündeki tecellisi konumunda hareket eden dönemlerle İslam sanat ve estetiği nedense çok gündemimizde olmadı. Esasında biz değerler aşınması yaşarken, değerler manzumesini kaybederken en müşahhas olanını kaybettik. Yani sabahtan beri konuşan hocalarımın ekseriyeti işte medeniyetin bilim ve sanat temellerinden bahsettiler. Hakikaten öyle. Yani bilginin işe aktarılmasıdır bir manada sanatın tarifi. Dolayısıyla İslam sanatının karakteristik özelliği olarak görebileceğimiz konu zaten buradan doğar ve işlevselliği olan, yani bir iş gören ve estetik değeri olan eserlere biz sanat eseri diyoruz. Değilse sadece günlük ihtiyaçları karşılayan sıradan malzemeler halinde olurlar. Estetik değer taşıyabilmesi için insanın ya da İslam sanatkarının mutlak güzeli arama çabası içerisinde olması icap eder. Merhum Seyyid Ahmed Arvasi'nin deyimiyle insanın bütün objektif değerlerden kurtulup kendi subjektif dünyasında elde etmiş olduğu bir yolla merhale merhale mutlak güzele ulaşma çabası sanat faaliyetlerini ifade eder. Dolayısıyla mutlak güzelin yeryüzündeki temsilcisi olan ve yine onun ifadesiyle لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ifadesinde söylendiği gibi, ayetinde söylendiği gibi biz insanı en güzel bir kıvamda yarattık.
Kıvam, malumunuz oran ve orantı ifade eder. Dolayısıyla dengeyi ifade eder. Biz insanı en güzel bir kıvamda yarattık. İnsan mutlak güzelin yeryüzündeki temsilcisi olma konumunda olması sebebiyle ona layık işler yapmak durumundadır. Eğer mutlak güzele ulaşmak istiyorsa güzellikler ifa etmesi gerekiyor. Bu eylemiyle, söylemiyle, herhangi bir sanat erbabı ise o alanda ortaya koyduğu eserleriyle hem dinin özünü, güzelliğini, estetiğini ve vahdaniyet esasına dayanan gerilemesini nesilden nesile aktaracak, hem de kulluk vazifesini en güzel bir şekilde yerine getirecek. Malumunuz olduğu üzere insanın fıtratında yaratılış sırrı olarak güzeli arama özelliği vardır, hasleti vardır. Sıradan bir şey alırken bile güzelini almaya çalışıyoruz, değil mi? Bir kravat seçerken bile, bir kalem alırken bile kendimize uygun, uyum sağlayacak veya çeşitli sebeplerle tercih ettiğimiz en güzelini alma çabası harcıyoruz. İşte bu fıtridir. Mesela bu fıtratı çocukluk çağlarında çok net bir şekilde izleyebiliriz. Çocukların işte küçücük bir melodide kalkıp oynamaları, sosyal baskıdan uzak olduğu çağlarda ya da sosyal baskıyı, sosyal murakabeyi, kontrolü hissetmedikleri çağlarda gayet rahat ve özgür bir şekilde çok güzel kalkar oynarlar. Ama bu belli bir yaştan sonra zorlasanız da mümkün olmaz. Çünkü utanırlar. Utanma hissini elde ederler. Toplumsal anlamda kendilerini konumlandırma dönemleri itibariyle bunu ileriki zamanlarda yaptıramazsınız. Demek ki fıtratın özgürce tezahür ettiği zamanlarda bunlar çocuklarda çok rahat izlenebiliyor. İşte ev kurmaları, çeşitli oyun kurmaları gibi örneklerde de gördüğümüz gibi insan fıtratında var olan güzeli arama, mutlak güzele ulaşma ve dünyayı imar faaliyeti bize aittir. Dünyayı imar ederken Diğer mahlukat içerisinde akıllı varlık olarak yarattığı, Cenab-ı Hakk'ın akıllı varlık olarak yarattığı insan, Kur'an-ı Kerim'de hiyerarşik olarak verilen aklı kullanma aşamalarını bilerek ve sırayla kullanıp güzel eserler ve estetik değerler ortaya koyabilir. Bu malumunuz olduğu üzere terminolojik olarak hızlıca söylemem icap ederse, işte Kur'an'da düşünce terimleri diye baktığımız zaman akıl sahibi insanların nasıl düşünüp de ne üretmesi gerektiği hususunda bir delil olsun diye söylüyorum. Nazar, teemmül, tedebbür, tezekkür, teakkül ve tefekkür kelimelerini görürüz. Bunlar birbirini tamamlayan ve birbirini besleyen terimler olarak dikkatimizi çeker. İşte bakmak, görmek ama düşünmek. İşte bir tane örnek vereyim, vakit hayli ilerlediği için. Efela yenzurune ilel ibili keyfe hulikat ayetindeki işte deve nasıl yaratıldı? Düşünmüyor musunuz? Yani bakmıyor musunuz, görmüyor musunuz ama bir de düşünmüyor musunuz? Dolayısıyla gördüğümüz şey hakkında bir düşünce sahibi olabiliriz. Görüp bir malumat sahibi olduktan sonra yoğunlaşırız, teemmül ederiz, tedbirini alırız, geçmişini biliriz, tezekkür ederiz, aklımızı kullanırız ve sonunda bir fikir ortaya çıkartırız. İşte bu fikir de bir şekle bürünecekse, bir biçimsel ifade arz edecekse, estetik değer taşıyacaksa sanat eseri olarak ortaya çıkar. Ve zaten bizim Türkçemizde us akıl demek değil miydi? Usta da akıllıca iş yapan demektir. Dolayısıyla aklını kullanan, akıllıca iş yapan ve bir iş gören ve güzellikler sunan eserler akıl mahsulü olarak ortaya çıkıyor. O bakımdan yine bu organizasyonu yapan ve Maturidilik üzerine yoğun bilim ve fikir insanlarımızdan tebliğ dinlediğimiz ve en çok akla vurgu yapılan bu toplantıda da ben yine Türk İslam mütefekkirlerinin İslam sanat ve estetiği konusundaki fikirlerine değinirken ben de madem Maturidilik sempozyumundayım, ona atıfla Türk İslam mütefekkirlerinin görüşlerinden birkaç tane söylemek istiyorum. İşte İmam Maturidi Mutlak güzeli tanımak, mutlak güzeli bildirmek, bilmek akılla mümkündür diyor. Dolayısıyla Eş'arilik Allah'ın bildirmesiyle bilinir derken, Maturidilik yine bizim alanda da mutlak güzeli arayış esnasında aklın yeterli olduğunu söylüyor. Varlığı kendi zatından olanın güzelliği ve varlığı kendi zatından olmayanın güzelliği konusundaki taksimatta da mütefekkirlerimizin çeşitli görüşleri var. Mesela Farabi, bediiyat dediğimiz meselenin temelini ele alarak ibdanın, yani birincinin, yani başlayanın, ilk olanın güzelliğinin en güzel olduğunu izah eder. Bu bakımdan kelamcıların sık sık hüsn ve kubuh konusundaki görüşleri ortaya koyarlarken bu konuların mutlak güzellik çerçevesinde dönüp dolaştığını söyledikten sonra İslam filozoflarının da ibda konusunu ele aldıklarını ve yine İbn Sina'nın Şifa, Necat ve Risaletül Aşk isimli eserlerinde Allah'ın saf ve mutlak güzelliklerinden bahsetmesi de yine akli bir mesele olarak idrak edilecek konulardan biri olarak ifade edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'i madem İslam sanatı ve estetiği diyoruz, sanat bakımından ele alırsak zaten başlı başına bir sanat eseri olan, Allah'ın sanatı olan bir kitabın edebi sanatlarımızın ekseriyetini kullandığına da şahit oluyoruz. Bunları tek tek sayıp vaktinizi almak istemiyorum. Yani <clears throat> seci sanatından ıtnab sanatına varıncaya kadar, cinastan diğer edebi sanatlara varıncaya kadar tümünü kullandığını biliyoruz. Yine hadis-i şeriflerde İnnallâhe cemîlun yuhibbül cemal en meşhuru hepinizin bildiği Allah güzeldir, güzelliği sever hadisiyle insanlığı güzelliğe teşvik ettiğini Peygamber Efendimizin biliyoruz. Güzel isimden güzel kokuya, güzel giyinmekten güzel konuşmaya varıncaya kadar da tavsiyelerde bulunduğunu biliyoruz. İnsan aklıyla ortaya konan eserlerin yine tarihi kaynaklarımızda da veciz ifadelerle yer bulduğunu görüyoruz. Mesela Kutadgu Bilig'de aklın güzelliği dil, dilin güzelliği sözdür, insanın güzelliği yüz, yüzün güzelliği gözdür derken gözel kelimesini açıklıyor. Göze hoş gelen anlamındaki gözel kelimesini burada yine gözle bağıntılı olarak izah ediyor. Peygamberler tarihine baktığımız zaman da tabii ben bir İslam sanatları branşına sahip olan biri olarak daha özel söyleyeyim. Her peygamberin bir sanatı var diye bakabilirim. Yani bunu genel anlamda her peygamberin bir mesleği vardır diye ifade etmek de mümkündür. Bilindiği gibi Hazreti Adem esmanın ve eşyanın atasıdır aynı zamanda. İsimleri belirleyen ve maddelere tanım koyan, tanımlayan peygamberimizdir. İşte hepimizin çocukluğumuzdan itibaren dilimize doladığımız ilahilerde İdris Nebi hulle biçer derken terzi olduğunu öğrendik. Nuh Aleyhisselam'ın marangoz ve gemi ustası olduğunu biliyoruz. Hatta hocam bugün çok fıkra anlattı, bir espri de ben yaparak bu peygamberler konusundaki meseleyi toparlamak istiyorum. Urfalı vaiz peygamberleri anlatırken demiş ki, ey Nuh, senin bu kavminin ıslah olası yok. Ben onları helak edeceğim. Sen gemiyi yap, ben suyu bırakayım. Sonra demiş ki, ya Musa, git o Firavun'a söyle ki bana iman etsin. Musa dedi ki, korkayım ya Rabbi. Korkma lov, arkanda ben varım dedi. Gibi peygamberleri kalıcı olsun diye belki de böyle anlatıyorlardı. Yani oradan kastım şuydu, peygamberlerin her birinin bir mesleği var. Dolayısıyla estetik değer ortaya koyan, insanlık tarihi boyunca insani hasletler olarak ortaya çıkan sanat eserlerimizin ve insana verdiği incelik, ruh inceliği, nezaket gibi ve hassasiyet gibi meseleler etiğe yansıyor. Yani ana başlığımız estetik ve etik olduğu için gerçekten estetik hassasiyeti olan, estetik haz alan, estetik değer taşıyan, estetik yargıda bulunan ve estetik eserler ortaya koyan insanların ruh dünyasının incelmesi sebebiyle ahlaklı insanlar oluyorlar.
Kabalıktan, efendim vurup kırmaktan, kesmekten, hüküm vermekten, efendim radikalizmin, fundamentalizmin doğmasından ziyade bir nezaketin, bir edebin, bir güzelliğin, bir saygının, sevginin de bu yoldan geçtiğini biliyoruz. Dolayısıyla biz bu yolları tıkayalı, İslam'da sanat yoktur. Sanat dediğiniz şey nedir? İşte resim yapmak günahtır, heykel dikmek şirktir, yok işte kubbe yapmak israftır filan gibi bir sürü saçmalıklarla İslam'ın nezaketini, nezafetini, inceliğini, hassasiyetini yok edip, kabalığa, softalığa insanımızı sevk edip, neticede bu malum sabahtan beri ismi zikredilen radikal anlayışların ortaya çıkmasına da bir anlamda zemin hazırlanmıştır. Dolayısıyla İslam estetiği ve etik bağlantısının önemli olduğunu düşünüyorum ve beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, Mustafa Yıldırım hocama çok teşekkür ediyorum. Bu oturumun son konuşmacısı olarak Mustafa Hoca'yı tutmakta büyük isabet ettiğimizi fark ediyorum. Çok yumuşaktı, estetik ağırlıklı bir konuşma yaptı. Bir şeyi hatırlattı bana. Bir Fransız düşünür 21. yüzyıl. Dinler arasındaki savaş semantik bir savaştır dedi. Semantik savaştan kastı şu: dini hangi kelimeyle yan yana sık sık kullanmaya başlarsanız onunla anılmaya başlar diyor. Şimdi bir girin, denemesi bedava. Ben giriyorum İngilizce'de İslam and dediğim zaman arkadan ben yazmadan çıkan kelime violence. Yani İslam ve şiddet. Christianity and dediğiniz zaman love çıkıyor, sevgi. Şimdi bunu Hristiyanlar Saint Augustine'e borçlular. Saint Augustine şöyle bir ilke koydu. Dedi ki, bütün yorum ilkelerinin bağlı olduğu tek bir ilke belirleyeceğim ben. Bundan sonra o ilke dikkate alınarak her şey belirlenecek. Luka İncil'ini açarsanız tepeden tırnağa kadar Luka İncil'i şiddet içerir. Bakın, bu benim sözüm. Yuhanna İncil'inin vahiy bölümünü açın, kesinlikle 18 yaşından küçük çocukların okumaması gereken bölümlerdir. Şiddet anlamında. Fakat Saint Augustine diyor ki bir ilke koyacağım ve herkes bundan sonra bu ilkeye göre anlayacak, yorumlayacak. O da şudur. The principle of charity diyor. O da şu, komşunu sev diyor. Biz Hristiyanlığın ne şiddetini ne diğer çatışmacı prensiplerini hatırlıyoruz. Hristiyanlık ve sevgi dedik gitti. Şimdi maalesef, şimdi hocam ne güzel konuştu. Ben notuma buraya hemen aldım. İslam'ın kamusal yüzü şiddet olarak görünüyor şu anda. Bu böyle değildi. Bu böyle değildi. Kurtuba'ya Fransa'dan insanlar kalkar giderlerdi. Bir efsane dolaşıyor Kurtuba için.
Gece şehir aydınlanıyormuş diyorlar kandillerle. Şehir aydınlanması ne demek? Kandillerle Kurtuba aydınlanıyor. Fransa'dan kalkıp gidiyorlar. Gece şehri nasıl aydınlatıyorlar ya? Görelim diye. Ve ilk topuklu ayakkabıyı giyenler Fransızlar biliyorsunuz, erkekler. Topuklu ayakkabının tarihine bakarsanız görürsünüz. Çok affedersiniz, yerdeki pislikler bulaşmasın diye. Dolayısıyla nereden nereye geldik? Orta Çağ bizim aydınlık çağımızdı. Nereden böyle? Çünkü yoğun bir bilgi üretimi vardı. Yoğun bir bilgi üretimi. Bir şehirde 400 medrese ve her medresede yüzlerce öğrenci ne demek? Taciri de, esnafı da, politikacısı da herkes öğrenci demek. Herkes öğrenmek istiyor. Bilginin bu kadar ötelendiği bir toplumda, şu anki toplumu kastediyorum, bu kadar ötekilendiği bir toplumda çok gelecekle ilgili çok olumlu olmak biraz zorlaşıyor doğrusu. Niye? Çünkü ilkedir. Marifet iltifata tabidir, müşterisiz mal zayidir. Umarım o müşterisiz malı tutup yerden kaldıracak insanlarımız, taliplerimiz olur. Ben teşekkür ediyorum katılımınız için konuşmacılarımıza tekrar sağ olsunlar, ağızlarına sağlık diyorum. Ara veriyorum.